Renderforest dot com.
Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video karşınızdayım. Uzun zamandır mutfağımızdaki ışıktan şikayetçiyiz ve sadece bir lamba takmalık yerimiz var. Bu yüzden piyasadaki L E D lambaların en yüksek lümen değerinde olanı araştırmaya girdim arkadaşlar. L E D olabilirdi, tasarruflu lamba olabilirdi, eski tip lamba olabilirdi. Ben tabi tercihim az enerji harcaması olduğu için L E D lambalardan yana. Şimdi arkadaşlar elimizde çok araştırmalar yaptım. Bunun sonucunda Philips'in on dört watt harcayıp bin beş yüz yirmi bir lümen beyaz ışığı olan ürünü buldum. seksen altı tasarruf sağlıyormuş. Onun yanında tasarruflu lambalardan L E D değil ama bin altı yüz lümen yazdığını gördüğüm için Osram'ın bu ürünü de beni etkiledi. Bir de elimizde Duracell'in yaptığı dokuz wattlık sekiz yüz yirmi lümenlik bir ampulümüz var. Mevcutta kullandığım bir lambaydı ama ışığı mutfakta nedense yetmiyordu. Bunun için bu videoyu çekmek istedim. Eminim birçoğunuzun başına da gelebilir. Bu ürünlerin size birazdan tek tek yakıp verdiği ışıkları da kıyaslama imkanı sağlayacağım size arkadaşlar. Şimdi gelin tek tek bütün ürünlerimizi test edelim. Evet arkadaşlar, denememizi başlatıyoruz. Evet, bu denememizdeki ürün Philips L E D lambası on dört watt. Eski lambalara göre yüz watt karşılığında beyaz ışık yüzde seksen altı enerji tasarrufu yaptığını söylüyor ve A plus sınıfında. Hadi gelin deneyelim. üç, iki, bir. Evet arkadaşlar, deneyimizde de kullandığımız ürünümüz Osram Energy Saver, yüzde seksen enerji tasarrufu yaptığı söyleniyor. bin altı yüz lümen değerine sahip. Harcadığı değer de yirmi üç watt. Eski lambalara göre de yüz on iki watt karşılığında. Şimdi gelin deneyelim. üç, iki, bir. Evet arkadaşlar, bu da Osram ürününün. Evet arkadaşlar, bu da Duracell dokuz watt sekiz yüz yirmi lümen değerindeki Duracell'in L E D lambası. Hadi gelin şimdi bunu deneyelim. üç, iki, bir. üç, iki, bir.
Я завтра поеду куда-то. В лагерь. Конечно, любишь лагерь.
Я люблю тоже лагерь ехать, да?
Evet. Gördüğünüz gibi.
Ты завтра готов?
Şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Osram marka ürün bir tek o led olmayan lambaydı. Eski tip tasarruflu lambalardan. bin altı yüz lümen yazıyor ama değil kesinlikle. Duracell'in led olup sekiz yüz yirmi lümenlik ürünü bile çok daha iyiydi Osram'a göre. Ama Philips'in bin beş yüz yirmi bir lümenlik asıl olan ampul gerçekten fark ettiriyormuş. Bunu da görmüş olduk. Evet arkadaşlar, özetle şunu gördük. Gerçekten sıralamaya koymam gerekirse bin altı yüz lümen yazan tasarruflu lambamızdaki Osram kesinlikle üçüncü sırada. E, Duracell bile e, sekiz yüz yirmi lümen ışığıyla e, bu lambadan daha iyi. O yüzden ikinci sıraya koyuyorum. Ve Philips bu ürünü iyi ki almışım. Çünkü bu ürün gerçekten inanılmaz. Zaten bu on dört wattta bin beş yüz yirmi bir lümeni de bulmak aslında zor ama benim işimi gördü. Bizim işimizi gördü. Bu yüzden böyle bir test yapmış olduk. Umarım faydalı bir video olmuştur. Aklınıza kalan sorular varsa yorum olarak yazabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Kanalımdaki diğer videoları incelemenizi tavsiye ediyorum. Çok zengin içeriklerim mevcut. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarımda görüşmek dileğiyle esen kalın.